Sucu geldi. <laughs> Sucu. Sucuk, hoş geldin Sucuk. Ne yapıyorsun İdil? Ne yapıyorsun kızım? Allah'ım ya, odasına geldik İdil'in. Oyun mu oynuyordun? Ne oyunu bu şişeler ya? Yapma onları, git yerine koy. Kapının oraya koy hadi. Onun içine mi? İdil, onlar süs şişesi. Oyuncaklarla oynayamazsın onlarla. Hadi onları bırak da başka bir oyun oynayalım. Resimlerini de dizmiş yere yine. Hadi bebeklerini tekrar diz. Ay bu neydi? Kovaya mı koydun şu çocukları? Neden? Heh. İdil ya. Bu ne peki? Poşetin içine de toplarını koymuş. Bir de bebeklerini koymuş. Uyutuyor muydun yoksa? Kaydırak mı? İdil hadi oyun oynayalım. Onları topla. Bunlar ne böyle ya? Hadi şu odanı bir topla ya. Her yeri dağıtmış bu kız. Bebeklerini yatağına diz. Heh, şu arabanı çekelim. Şu arabanı takalım. Heh. Bunu park edelim. Aha toplar düştü. Toplar düştü. Toplar düştü. Ben de şu şişeleri yerine götüreyim. Kapıya koyayım. İdil sen neden topları yere atıyorsun? Tamam o zaman toplarını sepetine koy. Şu bebek arabasına koy.
Onları koyacağım.
Ne?
Onu gönder.
Ya Allah'ım ya. Gömleği nereden çıkardı bu kız ya? Bu ev, bu oda ilk defa bu kadar dağınık. Çünkü neden?
Bu benim, bu benim, onu ben görmeyeceğim. Çünkü bu benim bebeğim.
O bebeğin değil mi? Niye soydun onun da kolunu bacağını çıkarmışsın?
Çünkü
Hapse mi attın? Tövbe tövbe.
onu kuma gömelim.
Kuma mı gömeceksin? Kum nerede kızım? Ay süs gitti. Onu geri koy bakalım.
Yatağına asar mısın?
Ama anneciğim yatağına asamam, onu şu peteğe koy. Ama ters koydun anneciğim. Heh. Tamam. Hadi şu odanı bir topla ya. Hadi şu toplarını bari topla, yerde toplar var ya. Hiç sevmem böyle.
Bir de bebeğim şöyle.
Heh, bırak bebeğini. Heh. Koy anneciğim ya.